Söyleyeyim, bu çekeceğim video hiç böyle yenilikçi ya da farklı bir konsept olmamakla birlikte dünyada belki de yıllardır benim gibi video içeriği üreten yerli yabancı birçok insan tarafından da yapılan bir içerik aslında. Peki ne bu? Her hafta ben sizlere oyun dünyasında bir haftalık haberleri, söylentileri, duyuruları, yeni gelişmeleri, teknoloji dünyasında bir gelişme oluyorsa ve bunun ucu oyun dünyasına dokunuyorsa işte o gelişmeyi anlatacağım. Hızlı tüketilebilir, kısa, öz ve net bir şekilde sizlere bilgileri aktardığım bir video serisi. Şu an buna isim bile düşünmedim ama dediğim gibi öyle hiç üzerine düşünülmüş, sabahlara kadar vakit harcanmış, ya ne yapmalıyım ve bu gidişatı değiştirmeliyim denilmiş bir video içeriği değil. Sadece 2023 yılı içerisinde yıllardır yaptığım bir oyunu baştan alıp sonuna kadar oynayıp bunların videosunu paylaşma geleneğimin, yani bu sürekli biliyorsunuz oyunların serilerini paylaşıyorum sizlerle. Bunların yanına biraz da böyle tüketilebilir farklı videolar, hızlı çerezlik videolar sizlere sunmak. İşte onlardan bir tanesi de bu. Oyun dünyasından haberleri sizlere sunacağım. Haftalık bülten gibi düşünebilirsiniz. Dediğim gibi ben buna daha isim düşünmedim. Aşağıdaki açıklamalar kısmı, pardon açıklamalar değil. Aşağıdaki yorumlar kısmında bu konseptle alakalı bir fikir öneriniz varsa lütfen yazmayı ihmal etmeyin. Yine bu konseptle ilgili düşüncelerinizi de paylaşırsanız çok sevinirim. Oyun haberlerine geçeceğiz ama geçmeden önce bir duyurum var. Biliyorsunuz ben bir PlayStation 5 veriyorum şu anda. Ondan eksik kalın istemem. Bir etkinliğimiz var. O etkinliğin duyurusu geliyor. Sonra haberlere geçiyoruz.
Arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Şu anda ekranda görüyorsunuz bir adet PlayStation 5 var. Bu dijital versiyon değil, gayet direkt CD'li versiyon olarak geçiyor. 1 TB'lık ve ben bunu size hediye edeceğim. Bunun için yapmanız gerekeni de söyleyeyim. Zaten sadece bu videoda değil, birkaç videoda sürekli görüyor olacaksınız ara ara. Ben bunu sürekli promote edip sizlere hatırlatıyor olacağım. Bunu bir yeni yıl hediyesi olarak düşündüm. Hani her ne kadar Ocak ayının ortasına vesaire veya sonlarına doğru sonucunu paylaşacak olsam da yapmanız gereken şey çok basit. Bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmında Instagram sayfamın linki var. Instagram sayfasına giderek orada beni takip etmeniz, son gönderiyi beğenmeniz ve o gönderinin altına yazılanları yapmanız gerekiyor. Zaten onları yaptıktan sonra sadece beklemek kalıyor geriye. Umarım ihtiyacı olan ve gerçekten PlayStation 5'i canı gönülden isteyen birisine gider bu ürün. Geçtiğimiz günlerde stoklarda zor da olsa buldum. Bulmuşken de aldım. Almışken de sizlere hediye ediyorum. Umarım keyifli günlerde oynarsınız. Hoşçakalın.
İlk haberim CES fuarından ve Sony'den geliyor. CES 2023 fuarı geçtiğimiz günlerde Las Vegas'ta yapıldı. Bu dünya ünlü bir teknoloji fuarı. Burada birçok marka gelip mevcut teknolojilerinden, yeni teknolojilerinden bahsediyor ve kullanıcılara bunları sunuyorlar. Yani nasıl biz oyuncular olarak oyun dünyasında işte Gamescom, E3, oyun ödülleri törenleri, işte PlayStation etkinlikleri, Xbox etkinliklerini bekliyorsak teknoloji dünyası da CES etkinliğini bekliyor. Ekran kartçısından arabacısına, arabacısından işte süpürgecisine kadar herkes bir sürü teknoloji tanıtıyor orada. Bu teknoloji denilince içerisinde Sony'nin de bulunduğu bir panel vardı. Bir lansman düzenlendi. Sony de PlayStation markasıyla alakalı yeni gelişmeleri burada duyurdu. Öncelikle şundan bahsedeyim. PlayStation'ın sevilen bir yarış oyunu var. Kendine has bir yarış oyunu. Gran Turismo. Gran Turismo ile alakalı bir sinema filminin yapıldığını daha önce söylemişlerdi zaten.
İşte bu sinema filmiyle ilgili şu anda ekranda da gördüğünüz hissini anlatacak bir içerik olacak, bir film içeriği olacak. 11 Ağustos 2023 tarihinde de piyasaya sürülecek, ya daha doğrusu vizyona girecek. Bakalım gerçekten gerekli miydi bir Gran Turismo filmi? Her PlayStation oyunu da beyaz perdeye aktarılmalı mı? Yani Last of Us desen dizi oldu. Birkaç gün izleyeceğiz. God of War şimdi Amazon Prime'da dizi olacakmış. Onu izleyeceğiz. Yani Gran Turismo desen film oluyor. Yani gerek var mı? Açıkçası bilmiyorum ama bunlar şu anki gelişmeler Gran Turismo ve Sony tarafında. Devam. CES fuarında bir de PlayStation VR 2'den bahsedildi. PlayStation VR 2 biliyorsunuz PlayStation tarafında yeni nesil sanal gerçeklik gözlüğü olarak geçiyor. Ve 30'dan fazla oyunu destekler şekilde çıkış tarihinden itibaren oyunculara sunuluyor olacak. Peki çıkış tarihi ne zaman? Çıkış tarihi PlayStation VR 2'nin 22 Şubat 2023, yani önümüzdeki ay olarak açıklandı. Ben PlayStation VR'ın ilk cihazını deneyimlemiş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Tabii ki sanal gerçeklik ile oyun oynamak, yani kendini oyun dünyası içerisinde bulmak çok güzel bir şey olsa da belli bir noktadan sonra kaskın belli bir hacminden dolayı kafanızda oluşturduğu belli bir ağırlığı oluyor ve bende baş dönmesine, tansiyon düşmesine yol açmıştı mesela. Zamanında Resident Evil'ın VR versiyonunu oynadığımda Resident Evil 7'nin ben ilk tansiyonum inanılmaz düşmüş ve bayılacak duruma gelmiştim. İşte şu an ekranda görmüş olduğunuz Gran Turismo 7 PlayStation VR 2'ye uyumlu bir şekilde oyunculara sunulacak ve gerçekten yarış dinamiğinin, yarış sürüş dinamiklerinin sanki orada yarışan kişiymiş hissine kavuşturacağı söyleniyor kullanıcıyı. Göreceğiz, 22 Şubat'tan itibaren kullanıcıyla buluşacak bu yepyeni teknolojik sanal gerçeklik gözlüğü. PlayStation VR 2'nin ardından bir de engelli oyuncular için yepyeni bir kontrol cihazı duyurdu PlayStation. PlayStation 5 ile uyumlu, insanların fiziksel engellerini ortadan kaldırabilecek ve rahatlıkla oyunlar oynayabilmelerini sağlayabilecek Project Leonardo adında yepyeni bir teknoloji bu. Daha öncesinde Xbox'ın Adaptive Controller adı altında çıkarmış olduğu yine engelli kullanıcılara yönelik bir cihazın PlayStation tarafından da geliyor olması güzel. Fiziksel engellerin ve sınırlı motor kontrolünün oyuncuların oyun oynamasına engel olmasını ortadan kaldırmak amacıyla çalışılmış teknolojik bir cihazdır diye duyurdukları bu cihaz kutudan çıktığı gibi kullanılabilir halde geliyor ve aynı zamanda tuşları kullanıcıya göre özelleştirilebiliyor ve rahatlıkla oyun oynamaları sağlanıyor. Böylesine de bir cihaz tanıtıldı CES 2023 fuarında. Ve son olarak Sony kanadından bir haber daha vereyim. Şu anda ekranda görüyorsunuz PlayStation 5 çip krizinden dolayı dünyada ulaşılabilirliği çok azdı. Ama artık tüm dünyada şu anda ekranda da görmüş olduğunuz bu abimiz Jim Ryan diyor ki artık biz 30 milyondan fazla satış yaptık. Dünyada PlayStation 5'i çip krizinde çözdük hocam. Artık rahatlıkla tüm dünyada PlayStation 5 2023 yılında ulaşılabilir olacak diye bir paylaşımda bulunmuş, bir söylemde bulunmuş kendisi. Peki biz bu dünyanın içerisinde miyiz? Türkiye'de de biz bu kadar rahat ulaşabilecek miyiz? Orası meçhul. Sadece zaten fiziksel ulaşabilmek bir yere, maddi anlamda ulaşabilmek bambaşka bir boyut Türkiye'de. İnşallah 2023 yılında hani her ne kadar geçtiğimiz günlerde Steam'de oyun fiyatlarına gene zam gelmiş olsa da bari PlayStation tarafında güzel adımlar atılır da ilerleyen dönemde oyuncular hem konsola hem de oyuna bir araba fiyatı ödemek zorunda kalmayıp ulaşabilir ve rahatlıkla evlerinde bu oyunu, eğlenceyi tüketebilir hale gelebilirler efendim diyorum ve haberlerime devam ediyorum. Bir diğer haberim geçtiğimiz yıl Konami tarafından duyurulan ve tüm dünyada oldukça etki, yani güzel anlamda geri dönüş ve etkiye yol açan Silent Hill 2 Remake'ten geliyor. Bloober Team tarafından geliştirilen bu yeni Silent Hill 2 Remake yapımı Konami'nin büyük bir güvenle teslim ettiği, emanet ettiği oyunlarından bir tanesi. Zaten bu yıl Konami'nin tek çıkacak remake'inin bu olmayacağı ya da tek büyük duyurusunun Silent Hill 2 Remake ile alakalı olmayacağına birazdan ilerleyen dakikalardaki haberimde de geleceğiz. Ama şunu söyleyebilirim ki tüm dünyada Silent Hill 2 Remake'in duyurulmasıyla birlikte oyuncular tarafında şöyle bir soru yöneltilmişti yapımcıya. Çokça sorulan soru şuydu: Oyunun ana hikayesine sadık kalacak mısınız diye. İşte Bloober Team'den zamanda Layers of Fear ve Medium gibi, her ne kadar Medium çok iyi bir oyun olmasa da ki inşallah Medium gibi böyle ortalama bir oyun yapmazlar Silent Hill 2 Remake'i. Çünkü Silent Hill 2 bir efsane. Şunu demişler. Demişler ki biz oyunun ana hikayesine elimizden geldiğince sadık kalacağız. Çünkü Silent Hill 2'nin hikayesi gerçekten psikolojik korkuyu, psikolojik travmayı fazlasıyla yaşatabilen ve oyuncuyu etkisi altına alan bir hikayeydi. Ve Silent Hill 2'nin hikayesinde öyle durduk yere değişiklikler yapmak onun gerçekten genel yapısını çok fazla bozabilir. Bu yüzden Bloober Team diyor ki biz oyunun orijinal hikayesini elimizden geldiğince sadık kalacağız ve oynanışıyla birlikte grafiksel anlamda gelişmeleriyle oyuncuya yepyeni bir yorum sunacağız ve keyif almalarını sağlayacağız demiş. Bu çok güzel bir haber çünkü Silent Hill 2'nin hiçbir şekilde hikayesinin bozulmasını kimse istemez. Bizim istediğimiz onlardan yepyeni oyun konsollarında, PC'de rahatlıkla oynayabileceğimiz Bloober Team'in o korku işini iyi bilen bu ekibin yorumlamasıyla güzel bir Silent Hill 2 oyunu oynayabilmek. Bir diğer haberim, birkaç gün içerisinde biz oyun severlerle buluşacak, hatta tüm dünyadaki film sever, dizi sever, yeni bir şeyler izlemek ister insanlarla buluşacak Last of Us dizisinden geliyor. Last of Us'ın biliyorsunuz dizisi HBO Max'te yayınlanacak. Türkiye'de HBO Max'in bir yerel hizmeti bulunmadığı için, herhangi bir hizmeti bulunmadığı için, hani Netflix Türkiye gibi vesaire, biz bu film, bu diziyi daha doğrusu nereden izleyeceğimizi düşünürken geçtiğimiz günlerde sosyal medyada bir haber ortaya çıktı. Last of Us dizisi Blue TV'de yayınlanacak diye. Ama şunu söyleyeyim, ufak bir araştırma yaptıktan sonra şunu öğrendim ki Blue TV tarafından resmi bir açıklama yapılmamış. Aa evet bizde yayınlanacak gibi bir açıklama yok. Yani şu an hala Last of Us dizisinin nerede Türkiye'de yayınlanacağı bilmiyor. Eğer Herhangi bir yerde izlenemezse büyük ihtimalle internetin başka yollarına başvurularak bu dizi izleniyor olacak efendim. Ama umut ediyorum ki ilerleyen günlerde HBO Max'te yayınlanacak olan bu diziyi Türkiye'de telif haklarını alarak yayınlayacak bir kurum ya da kuruluş ortaya çıkar da rahat rahat insanlar çok fazla vakit kaybetmeden bu diziyi izleyebilirler. Şu andaki o Blue TV haberleri yanlış yani, onlara çok inanmayın, bilginize. Last of Us'tan konuşuyoruz. Biraz da daha devam edelim. Ben konuyu bambaşka bir noktaya taşıyayım isterseniz. Last of Us'ın yeni bir oyunu çıkıp çıkmayacağı. Geçtiğimiz günlerde bir demeç veren oyunun başındaki isim Neil Druckmann, Last of Us evreniyle ilgili anlatacakları daha çok şey olduğunu, bir Last of Us 3 oyunun aslında habercisi bir söylem olarak tüm dünyada oyuncular tarafından ele alındı. Bu arada Last of Us tarafında biliyorsunuz sadece Last of Us Part 3 konuşulmasının yanı sıra bir de Last of Us'ın dünyasına geçen bir online oyun yapılıyor. O online oyunla ilgili de geçtiğimiz günlerde yeni bir sanat çalışması görseli şu anda ekranda da görüyorsunuz paylaşıldı. Sonra Interactive Entertainment tarafından sunulup Naughty Dog tarafından yapılacak olan bu online oyun PUBG'ye mi benzeyecek, işte Call of Duty'ye mi benzeyecek, Division'a mı benzeyecek, kendine has bir olayı mı olacak, kendine has bir oynanış mı olacak bilmiyoruz ama gerçekten Naughty Dog'un multiplayer oyunların gidişatını değiştirecek türde bir oyun olacağını ve yine onun da bir hikaye anlatacağını söylediğini biliyoruz. Bunun yanı sıra Last of Us 3 ile ilgili de dediğim gibi anlatacak daha çok hikayemiz var Last of Us evreninde. Bu yüzden Last of Us 3 gelebilir şeklinde yorumladığımız bir demeçte bulunmuş Neil Druckmann. Zaten şöyle bir şey var. Ben bu sene içerisinde Last of Us Part 3 ile alakalı olur ya da Last of Us'ın bu online evrende geçecek oyunuyla alakalı olur. Bir duyuru yapılacağını, net bir gösterim yapılacağına eminim. Zaten şunu söyleyeyim, 10 Haziran günü, 10 Haziran 2023'te zannediyorum ki Last of Us'ın 10. yılı ya da 5. yılı gibi bir dönemi olabilir. Yani onlar için önemli bir dönem var Last of Us evreniyle alakalı. İşte o gün geldiğinde büyük ihtimalle zaten yeni duyuruları göstereceklerdir. Hem multiplayer oyunundan belki de Last of Us Part 3'ten bir duyuru görebiliriz. Bir de Neil Druckmann, oyunun yapımcısı, şunu demiş. Last of Us'tan mı bahsediyor yoksa yepyeni bir oyundan mı bahsediyorum bilmiyorum ama Naughty Dog'un yeni oyunu biraz dizi havasında olacakmış. Bu konsept olarak mı yoksa işleniş olarak mı bir televizyon dizisi tadında olacak? Bunu bilmiyorum ama yeni işlerini bir televizyon dizisi tadında olacağını ve yakın zamanda çıkacak HBO'da yayınlanacak dizinin de genelde böyle oyunların dizileri yapıldığında çok iyi olmaz ya da filmleri yapıldığında çok iyi olmaz ya, işte bunun gidişatını bozacakları, bu noktada şeytanın bacağını kıracaklarını söylüyorlar. Göreceğiz. Genel olarak Last of Us'la ilgili haberler de bu şekilde. Oyun dünyasının sevilen efsane yapımı, biz onu hep Kojima Productions'ın elinden çıkar halde gördüğümüz Metal Gear Solid serisiyle ilgili bu sene çok büyük bir gelişmenin olacağı söylentiler arasında. Konami tarafında şöyle bir haber paylaşılmış. Bu yıl Uzun zamandır beklenen, zamanında da Konami tarafında Metal Gear Solid oyunlarının yapımında yer almış olan bir yapımcı abimiz diyor ki uzun zamandır beklenen bir Konami duyurusu bu yıl içerisinde gerçekleşecek. Ve şöyle bir söylenti vardır yıllardır. Demon's Souls'un biliyorsunuz PlayStation remake'ini yapan, birçok PlayStation oyununun yepyeni grafikli halde sunumunu yapan Bluepoint Games'in bir Metal Gear Solid 1 oyununu remake haliyle yeniden oyunculara sunacağı ve bu noktada çalışmalar yapacağı söylentiler arasında, işte o söylentilerin bu yıl gerçekleşeceği ve Konami tarafında geçtiğimiz yıl Silent Hill ile başlayan remake furyasının bir Konami yapımı daha olan Metal Gear Solid ile de devam edeceği ve Metal Gear Solid 1'in uzunca yıllar sonra o poligon poligon yapısından çıkıp her ne kadar Kojima eli değmeyen bir yapım olacak olsa da Kojima esintilerini barındıracak şekilde, bence öyle olmalı, oyun severlere bir remake olarak sunulacağı söylentiler arasında. Her ne kadar şu an ekranda Metal Gear Solid 5 efsanesinin fragmanından görüntüler görüyor olsanız da bu grafiklerden çok daha iyi grafiklerle Bluepoint Games elinden daha doğrusu bir Metal Gear Solid oyunu görmek, 2023 yılında en azından bunun duyurusunu görmek benim tüylerimi diken diken eder. İnşallah serinin batırılmadığı güzel bir remake duyurusuyla karşılaşır. Daha sonrasında da oyuna ulaşırız. Bir diğer haberimiz yine CES fuarından ama bu sefer bir teknoloji firması olarak Nvidia'dan geliyor. Nvidia CES fuarında yeni ekran kartı 4070 Ti'yi duyurdu. 4070 Ti 3090'dan, hatta 3090 Ti'den de çok daha güçlü bir ekran kartı olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bu ekran kartı aynı zamanda Nvidia'nın yeni teknolojisi olan DLSS 3 teknolojisini de destekliyor olacak. Bu DLSS 3'ü destekleyen oyunlarda günden güne artarak yeni nesilde biz oyuncularla birlikte bu teknolojiyi destekler bir halde oyunları Nvidia'nın RTX ekran kartlarında oynayabiliyor olacağız efendim. Nvidia yine RTX ekran kartlarını desteklediği Nvidia Maxine adında bir teknoloji duyurdu. Bu aslında karşılıklı konferanslarda kullanabilecek ve farklı dili kullanan insanların rahatlıkla anlaşabilecekleri bir teknoloji. Nasıl? Şunu söyleyeyim. Sol tarafta hanımefendi kendi dilinde konuşurken sağ tarafta Nvidia Maxine Eye Contact, yani göz kontağı teknolojisiyle konuşuyor. Buradaki olay şu. Hemen şunu söylemek isterim. Göz kontağına geçmeden önce burada siz İngilizce konuşurken Nvidia Maxine'i aktif hale getirdiğinizde ağız hareketleriniz değişirken siz hala İngilizce konuşmaya devam ederken Nvidia Maxine karşı tarafa size İspanyolca aktarıyor olacak. Bir izleyelim isterseniz.
Con Maxine.
Şurada dikkatlice izlerseniz anlayacaksınız.
While I don't speak Spanish, with Maxine's help, now I can.
Evet, burada diyor ki ben İspanyolca konuşmayı bilmiyorum ama Nvidia Maxine'in sayesinde artık bunu konuşabiliyorum. İzleyin ve görün diyor.
Ahora puedo hablar tu idioma con mi propia voz. Impresionante, ¿no?
Burada şunu diyor. Ben şu an kendi dilimde konuşuyorum. Kendi sesimle kendi dilimde konuşuyorum ama siz beni kendi dilinizde duyuyorsunuz. İyi mi geliyor sesim şeklinde bir konuşma yapıyor ablamız. Hiç fena değil, değil mi diyor. Burada şu, siz yani bu Türkçe destekler mi bilmiyorum. Türkçe destekleyecek mi bilmiyorum ama bu teknoloji geliştirilirse kesinlikle olabilecektir. Yani bir noktada tabii ki dili öğrenmek çok güzel bir şey, çok önemli bir şey. Ama sanal dünyada karşınızdaki insanla o an dil bilmiyorsanız bile rahatlıkla konuşmanızı sağlayabilecek inanılmaz bir teknolojiye doğru gidiyor bu Nvidia Max'in. Siz Türkçe konuşuyorsunuz ama karşı taraf sizi İngilizce duyuyor ve ağız hareketiniz de ona göre değişiyor. Şurada lütfen buna dikkat edin.
¿Cómo puedes superar las barreras del lenguaje con Maxine?
While
Bakın burada kadın İngilizce konuşurken bir ağız hareketlerine bakın.
I don't speak Spanish, with Maxine's help, now I can.
Şimdi bir de ağız hareketine bakın. İspanyolca konuşunca ağız hareketini bile teknoloji direkt değiştiriyor.
Ahora puedo hablar tu idioma con mi propia voz. Impresionante, ¿no?
Bakın ağız hareketleri İspanyolca kelimelerin ağızdan çıkışına göre değişiyor. Bu inanılmaz bir olay yani.
Magnífico.
Pas mal, mais est-ce que Maxine comprend aussi d'autres langues?
Bir dilden fazla dile de çevrilebilir mi konuştukların?
Oh yes, absolutely.
Kesinlikle dedi. Bakın Fransızca konuşacak.
Maxine me permet aussi de parler français et bien d'autres langues.
Fransızca konuşabiliyorum diyor. Aslında arka planda ablamız İngilizce konuşuyor ama konuşmasını direkt otomatik olarak Fransızcaya çevirisini duyabiliyoruz. Şimdi Almanca.
Ich würde mehr über die Magie von Maxine erzählen, aber du musst dich bis zur nächsten Statistik gedulden.
Bence çok önemli bir teknoloji. Benim çok dikkatimi çekti. İleride geliştirilirse gerçekten bu sanal ortamdaki toplantılar, konferanslar konusunda çok başka bir yere gidebilir bu. Tabii başka şekilde de kullanılabilir mi? Yani hep iyi amaçla kullanmanın dışında kötü bir şey olur mu? Orasını şu an düşünmedim hiç. Yani inşallah bu çok kötü amaçlar için kullanılmaz. Ama yani şöyle baktığımızda gerçekten insanların, farklı dillerde konuşan insanların ortak bir noktada buluşabilmesini sağlayan güzel bir teknolojiye benziyor. Ve Nvidia'nın bir diğer teknolojisi yine RTX ekran kartlarının desteklediği bir teknoloji diyebiliyorum. Bir video konferans teknolojisi yine. Zaten zamanında Nvidia Studio'yu çıkarmışlardı. İnsanların yayın yapmanın dışında konferanslarını da rahatlıkla düzenleyebilecekleri toplantı noktaları oluşturabilmeleri adına. Eye contact'te şöyle bir şey. Eğer bir dikkat dağınıklığınız varsa, sağa sola çok fazla bakıyorsanız bir konuşma sırasında şöyle şöyle oluyorsanız işte bunu ortadan kaldıran bir teknoloji. Hemen göstereyim. Şu an ekranda sol tarafta abimiz ekranın sağına doğru bakarken o sağına baktığında eye contact size onu düzeltiyor ve siz sürekli ekrana bakıyormuşsunuz gibi oluyor. Yani siz sağa doğru bakarak konuşsanız da sürekli ekrana bakarak konuşuyor oluyorsunuz bu teknolojiyle birlikte. Şimdi örneğini net bir şekilde göreceksiniz zaten.
Bakın sol tarafta kadın sağa doğru teleprompter'a bakarken sanki eye contact sayesinde sürekli kameraya bakıyormuş gibi.
Slide deck. By maintaining eye
O gözünüzün sağa bakışını düzeltip dümdüz bakmanızı sağlıyor.
encourages understanding.
Ve bunu böyle çok büyük görüntü bozuklukları olmadan yapıyor. Bu da çok acayip bir teknoloji olmuş açıkçası.
Software development kit creative.
Çünkü o bende de vardır. Konuşurken böyle sağıma bakma, bir şeyler okuma, başka şeyle ilgilenerek konuşma falan vardır. Kafanızı yana çevirseniz bile o teknoloji sizin kafanızı ve gözünüzü tak diye dönüştürüp rahatlıkla konuşabilmenizi, karşıyla göz kontağını kaybetmeden konuşabilmenizi sağlıyor efendim. Evet, oyun dünyasından biraz da teknolojiyle harmanlanmış haberlerim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Konsepti beğendiyseniz lütfen alttan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın. İsimde fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bay bay.